Bizim için son iki sayı altın madalyaya doğru. Sayı bizde olarak gördüm. Karşılıklı atakta tekrar bakacaklar.
Bravo, bravo.
Burada karar çıkmadı. Tekrar pozisyonlarınızı alın kararı geldi. Sayı iki tarafta iddia ediyor şimdi. Aymuratov biraz daha öne çıktı gibi fakat kılıcı boşa mı çıktı? Yakından görmemiz lazım. Bakalım. Evet, burada parat ve ripost şeklinde almış Furkan Yaman. Belli aslında. Farkı bire düşürdü Özbekistan. Sayı bizde. Bu sefer Aymuratov istiyor inceleme.
Çok güzel oldu. Bak tam zamanında. Bunu başladı. Bunu izlemeni istiyorum. Haydi aslan.
Tam göğsünden çıkarmışız sayıyı olarak görünüyor. Bizim göremediğimiz değişik bir açıdan hakem heyeti başka bir şey görecek mi bakalım. Puan bizde. kırk dördüncü sayımız değerli izleyenler. kırk dört kırk iki bir sayı. Altın madalya bir adım uzaktayız. Bir tuş sayısı uzaktayız değerli izleyenler. Ne güzel kapatıyoruz eskrimde bu geceyi. Bakalım. Sayıyı alıyoruz. Alıyoruz olarak görüyorum ben. Aymuratov burada kendisinin olduğunu iddia ediyor fakat altıncı İslami Dayanışma Oyunlarını kırk beş kırk iki ile mi tamamlıyoruz? Bir hakem incelemesi gelecek tekrar.
Biz oldukça kararlıyız. Aldık olarak görüyoruz. Direkt kamerada hakem tarafını kesti, almışız. Göğsünden çıkarmışız. Aymuratov'un <laughs> sevindikleri anlar burada. Enes Kalender'le Furkan Yaman. Puan bizde değerli izleyenler. altıncı İslami Dayanışma Oyunları'nda eskrimi altın madalyayla kapatıyoruz. Erkekler kılıç mücadelesinde, takımlar mücadelesinde Furkan Yaman, Enes Kalender, Candeniz Berrak'tan oluşan ekibimiz çok güzel bir akşam hediye ediyor bize. Altın madalyaya çeviriyor madalyanın rengini. Özbekistan'ı gerçekten güçlü bir rakibi mağlup ediyorlar. Çok üst düzey bir oyun. Tüm ekibimize, başta Hakan Yıldırım olmak üzere, başta aslında sporcularımız olmak üzere tüm ekibimize, emek harcayan herkese yürekten teşekkürler. Tebrik ediyoruz onları.